Birlikte Roblox'ta silah oyunu oynayacağız. Hadi birisi. Ay! Aa! Lan oyun bug'a girdi. Ya oyun bug'a girdi ya. Ya şansıma tüküreyim. Neyse. Za. Oyun artık kasabilir. Telefon çöküyor çünkü. Oy. Oğlum niye Among Us? Impostor kendini masum kesme sesi geliyor. <laughs> Ya bu ne ya? Karşı tarafa fırladım bildiğin. <laughs> Aa, selamun aleyküm dostum. Ya oğlum ya. Çok sinir oldum. Hayır, yapacağınız işe tüküreyim. Run, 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 koş, koş, kaç, kaç. Ya oğlum ya. Arkadaşlar, bu oyunun kontrolleri niye bu kadar zor ya? Kasıyor bir de bu telefon. Dal, dal. Oy. Yeter. Arkadaşlar, şimdi yeni bir mod seçiyoruz. Bence plaj. Plaj mı? Ulan plaj mı ne alaka? Plaj olması gerekiyor. Saçma. Arkadaşlar, şimdi oynuyoruz. Bir dakika. Bir tane mal görünce keseceğim. <clears throat> Orada mal gördüm sen. Lan. Evet. Ulan. Yeah boy. Lan oyun kastı. Aa! Ya hayır. Ölmeyeceğim. Lan. Aa, yeter.